Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak Beylikdüzü Spor Kulübü'ndeyiz.
Uzun yıllardır Beylikdüzü'nde yaşıyorum. Evliyim. İki tane kız çocuğum var. Burada ayrıca bir taşımalık üzerine bir iş yerim var. Uzun yıllardır da bu kulüpte yöneticilik yapmaktayım. bin dokuz yüz doksan yılında kurulan bir kulübümüz. Futbol branşlarında yaklaşık yedi yüz tane sporcusu olan bir kulübüz. Uzun yıllar hep amatör liglerde mücadele ettik. İşte bugün geldiğimiz noktaya bakarsak da özellikle iki bin on yediden sonra altyapı ve tesisleşmede büyük atılımlar yaptığımızı söyleyebilirim. Futbolda şunu benimsedim. Ee, bir binanın temeli sağlamsa bina da sağlam olur. Bir futbol kulübünün de altyapısı sağlamsa o futbol kulübü başarıları peş peşine sıralayabilir. Profesyonel ligin kapısından döndük. Ha, döndük mü, döndürüldük mü onu da açıkçası söyleyebilirim. Çünkü yaşadıklarımız ortada. Futbol sadece sahada oynanmaktan olmadığını artık ben kabul ediyorum. Yani bu saatten sonra futbolun artık sahada oynanmadığını biliyorum. Yaşadığımız şeyler var. Çok uzun yıllar futbol yöneticiliği yaptım. Ben bu kulübün her kademesinde görev yaptım. En son kulüp başkanlığı görevini üstlendim. Bunu da en iyi şekilde yapmak isteyen bir insan olarak hep şiddet, bu tür ya da küfür, bunların hiç futbolla bağdaştıramadığım için ben kendi tesislerimde bunlara hiç izin vermedim. Bir buçuk ay önce bir yerde bir saldırıya uğradık. O saldırıda yaralanan futbolcu arkadaşlarımız oldu. Ben Allah biliyor. Ben hakem bey ya da başkasına kötü bir kelime söylemediğim halde bana bir ceza verildi. Ben de bundan dolayı bu işten o kadar soğudum ki. O kadar şevkim kırıldı ki. Yani bu işin vebalini de günahını da bu işlere göz yumanlara, bizi de bu pozisyona düşürenlere Allah'a havale ediyorum. Başka bir şey demiyorum. Spor benim bir yaşam tarzım. Yani en büyük hobim. Burada yetiştirdiğimiz çocuklara baktığımız zaman bu beni çok mutlu ediyor. Yani bunu nasıl anlatabilirim? Anlatamam çünkü yaşamak lazım. Ben de bunu yaşıyorum ve dolu dolu yaşıyorum. Yani bazen bana takılırlar işte yaş göstermiyorsun falan filan. Gelin diyorum, çocukların içinde durun. Siz de yaşınızı bir şekilde <laughs> gençleştirebilirsiniz gibi tavsiyelerim de oluyor. Beylikdüzüspor yaklaşık iki senedir alt yapıda şöyle futbol okulu açılımı yaptık. Çok ciddi anlamda da kayıtlarımız var. Bunun dışında altyapımızda futbol hocalarımız özellikle çok elit hocalarla çalışıyoruz. Şunu da söyleyebilirim, altyapı yani spor okulundan çıkardığımız çocuklarımız hep yarışmacı gruplardalar. Ve bunun da iki senedir meyvesini yemeye başladık. Her yaş grubunda şampiyonluklarımız, Türkiye finallerimiz. Bunlardan örnek vermek gerekirse geçen sene on beş takımımız Türkiye ikincisi oldu bin sekiz yüz elli beş takım arasında.
E, U on sekizimiz Türkiye beşincisi oldu. Gene bin elli, yani yukarı aşağı olabilir ama o e, kadar sayının içinde bu başarıları biz e, kulüp olarak yaşadık ve en iyi altyapı ikincilik ödülünü de hem maddi hem manevi olarak federasyondan da karşılığını gördük. Gerek okullarda gerek işte zaman zaman burada e, yapılan turnuvalarda e, bazen de seçmeler yapıyoruz. E, bu konuda ekibimize ben çok güveniyorum. E, ki son süreçte kadromuza kattığımız Türkiye'de çok iyi kariyeri olan hocalarımız var. Tabii bütün hocalarımız e, çok iyi ama e, tabii bunlara ek olarak da bir büyük bir e, ne derler tecrübeli bir hocamızı da dahil ettik. Daha işleri de yapacağız. Beylikdüzü bugüne kadar futbolda hiçbir zaman profesyonel lige çıkamadı. Ama ben geçmişten bugüne kadar e, yaşadığımız şeylerde şunu söyleyebilirim. Hep bir yerlere kadar geldik, hep finaller oynadık ki bu liglerde en çok final oynayan takımlardan bir tanesi biziz. Fakat biz Beylikdüzü'yüz, bir Beylikdüzü kabuğunun dışına çıkamıyoruz sanırım. E, bu yüzden de bir üst lige e, çıkamıyoruz ya da e, bizi bir üst lige layık görmüyorlar diyebilirim. Bölgesel ligde mücadele ediyoruz. Şu an orta sıralardayız. Bizim için bu lig bitti zaten. Ne zaman playoff'a yaklaşsak, ne zaman bir mücadele içine girsek hep başımıza bir şeyler geliyor. Bunun da artık adını ne koyacağımızı biz de bilemiyoruz. E, uğraşamıyoruz. O kadar büyük gücümüz yok. E, hakkımızı da savunamıyoruz. Burada ben hayatım boyunca toplasanız bölgesel ligde bugüne kadar kulüp başkanlığı yaptığım süreçten bugüne kadar olan yaklaşık yedi sekiz yıllık bir süreç. Ben bu sezon gördüğümüz kırmızı kartı bütün sezon görmedim. Başımıza enteresan o kadar ilginç şeyler geldi ki. Ne bileyim iki sene önce kırmızı kart cezalısı olan futbolculara pazar günü maç oynanacak. Cuma günü işte gelip efendim tedbirli sevk edildi gibi böyle enteresan şeyler yaşadık. Hocamıza ceza verilmedi dediler. Hocamız maça çıktı. Hop peşine ceza geldi. E ben keza sakin bir şekilde gittim ki görüntülerde de var. Adamlar çok rahatlıkla <laughs> bize ceza verebiliyorlar. O yüzden bizim bir üste çıkmak gibi niyetimiz artık bu saatten sonra bana göre yoktur. Altyapımıza elimizden geldiği kadar altyapımızdan mücadele etmeye devam edeceğiz. Yani kendi çocuklarımızı gittiği yere kadar. Çünkü profesyonel liglerde bu Beylikdüzü'nden giden çok arkadaşlarımız var. E bunların başarısını görünce ben bir maçta geçen bir maçta Galatasaray Beşiktaş maçında buradan giden bir tane kardeşimiz oyun, oyun sahasına girdiği zaman ben e, o duyguyu kendim Avukatlık diplomasını aldığımda hissetmiştim. Aynı duyguyu hissettim. Bu da bana yetiyor zaten. Beylikdüzü'nün gençleri biraz şanslı çünkü bölgesel olarak e, gerçeği çok yeterli tesislere sahip değiliz. Bunun için çalışmalarımız vardı. Hatta en son Mehmet Murat Çalık başkanımızdan üç tane futbol sahası üzerinde bir çalışma yapılmıştı. Bizi de buna dahil ettiler. E, orası da yapılırsa, yani kısmet olur yapılırsa e, Beylikdüzü gençleri biraz daha spor anlamında daha kalifiye işler yapacağını düşünüyorum. Yani imkanlarımız diğer yerlere göre tesis anlamında kısıtlı ama birçok anlamda da e, çok iyi diyebilirim. Bugün çocuklarımızı birçok şeyden uzak tutabilecek bir potansiyel var sporda. Bu sadece futbolda değil, yani birçok e, spor dalları var. Yani bugün gençlerimizi görüyorsunuz. Hepsinden de cep telefonu, tabletler. E, ama biz burada verdiğimiz sadece futbol e, öğretmek değil. İçeride fizyoterapistlerimiz, işte diyetisyenlerimiz, bunların hepsi e, ders olarak da işleniyor. Hani gençlerimiz bir şekilde okumaya da teşvik ediyoruz. Biz mahalle arasında top oynarken biri biter başkası başlardı. O biter başka takımla oynardık falan filan. Ama dediğim gibi yani şimdiki konjektörde o kadar e, şey yok, rahatlık yok. Nasıl anlatayım yani gençliğimizde bizim uğraşacağımız kaç tane şey vardı? Çelik çomak oynardık. İşte telden arabalar yapardık. Bilyeli işte kızaklarımız olurdu falan filan. Ama şimdi gençlerimizde birçok şey var. Ee, o yüzden biraz daha kısıtlanmış diyebilirim yani. Metin Aydın olarak Beylikdüzü'nde ilk belde başkanı Orhan Tıraşoğlu, Vehbi Orakçı Bey, Yusuf Uzun Bey, işte Ekrem İmamoğlu Bey ve Mehmet Çalık'la çalışmış tek yönetici benim. E, Bugüne kadar hepsiyle de ilişkilerimiz son derece iyiydi. Bir dönem işte biraz e, ne bileyim hoşuma gitmeyen şeyler de diyebilirim olduğu için bir ara verdim böyle bir iki üç yıl. Ama ondan sonra tekrar kulübümüze geri döndük. Ben bu işin hillesini hüllesini bilmem. Ben çıkarım çocuklara, yani kulüp başkanı olarak ben şunu söylerim. Yalandan penaltı alan adam benim için hırsızdır diyebiliyorum kendi futbolcuma. Çünkü karşı tarafın emeğini çalıyorsun. Yani hep doğruları öğreterek, hep doğruları yaparak buraya kadar geldik. İnşallah da bundan sonra doğrularımız Yolunda devam ederiz. Ben şunu söyleyebilirim ki benim gibi futbolun içinde olan insanlar şunu kesinlikle, futbol ya da sporun başka bir dalında bir hakem düdük çaldığında bir hakemin üç beş düdüğünden sonra ne yapmak istediğini rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Yani benim geçen sene üçüncülüğe çıkmama, çıkamadığım maçı sadece o maçın bir görüntülerini alıp seyretsek yeterli zaten. Kız çocukları benden bir şey istediği zaman ben yok diyemiyorum. Burada da gerçekten büyük bir potansiyel var. Ee, tabii bizim kulübümüzün as başkanı Firdevs Afrin Hanım'ı belki tanıyorsunuzdur. Ben ondan rica ettim. Dedim bu işi üstleneceksen, çünkü kız çocuğuyla uğraşmak bir annelik duygusunu yaşamış, yöneticiliğini yapmış birinin olması daha iyi olur diye düşündüm. Fakat yani şu anki şeyimiz bir sene daha beklemeyi bize. Bir sene beklemek daha doğru olacağını düşündük. İnşallah önümüzdeki yıllarda kısmet olur eğer devam edersek. Benim hayallerimden bir tanesi de kadın futbol takımını Beylikdüzü'ne kazandırmak olacak. Biz biraz şanslıyız diğer ilçelere. Yani iki tane futbol sahamız var burada ama bir tanesi Muamma'da olan bir saha. Bütün e, Beylikdüzü takımların yükünü Kavaklı Hasan Doğan Stadı'nda elimizden geldiği kadar arkadaşlara burayı kullandırarak çözmeye çalışıyoruz. Ama bugün bir Fatih'te örnek vereyim. elli küsür takım var. Yani o elli küsür tane takımı bana göre nereden baksanız en az yirmi tane futbol sahası olması lazım ki çocuklar rahat spor yapabilsin ki biz amatörler e, şu anda hep sentetik çimde oynuyoruz. E, bunlar da bir süre sonra bozuluyorlar. İşte deforme oluyorlar falan filan. Biraz sertleştiği zaman bu çocukların tabii kaslarında olsun, eklem yerlerinde olsun e, çeşitli sakatlıkları da olabiliyor. O yüzden bana göre çok yetersiz. Beylikdüzü bana göre spor kenti yapılmak yolunda bir adım attığını biliyorum. Hatta burada atletizm pisti falan da olacaktı. Zeminle ilgili takıldığını biliyorum. Yani özellikle belediye başkanımızın da spora olan bakış açısını da çok iyi biliyorum. Yani yaptığı kapalı spor salonları vesaire. Tabii kaykayda yani sayamadığımız daha onca yerler var ki en son biz mini futbol sahası dediğimizde seve seve de burada Kulüpler Birliği nezdinde bir toplantı yaptık. Orada da kendisi bu işin olabileceğini, hatta proje çizilme aşamasına da geçti. Bizi de davet ettiler, fikirlerimizi söyledik. Biz eskiden giderdik, futbolcuyu beğenirdik, konuşurduk kulübüyle, onunla bununla. E şimdi biz bölgesel ligdeyiz. Sezon başı nereden baksanız hiç yoksa en az yüz elli tane menajer beni hep arıyor.
Bir şekilde de o kadar kolay uğraşıyorlar ki. Şimdi ailede en az futbol oynayan insanlardan biri benim. Kardeşim profesyonel, abim de ben de yıllarca böyle amatörlerde biraz koşturduk. Ama profesyonel bir geçmişimiz yok. Sadece yönetici olarak profesyonelliklerde de yöneticilik yaptık. Güzel bir kulübümüz var. Yani BeylikdüzüSpor, tabii bütün kulüplerimiz güzel ama biz artık nitelikli bir kulüp olduğumuzu söyleyebilirim. Ee, güzel bir tesisimiz var. Ee, velilerimiz eğer çocuklarında bir yetenek varsa ya da ona yakın e, şeyleri varsa, futbol yetenekleri, tesislerimize çok rahat bir şekilde getirebilirler. Biz de bunları değerlendiririz. E, gelip maçları da keyifli bir şekilde izleyebilirler. Biz buradaki ailelerin geldiği hiçbir maçta küfür, kavga, şiddetin olduğuna ben tanık olmadım. Bizi de desteklesinler. Burada keyifli maç izleyelim. Fikirleri varsa biz dinleyelim. Bizim çocuklarla ilgili kendilerine ileteceğimiz şeyler muhakkak vardır. Yani ortak bir noktada buluşup çocuklarımıza nasıl faydamız olacağını tartışalım. Şimdi bizde çok var. Yemek yemeyen, işte e, laf dinlemeyen çocuklarımız var. Biz velilerle istişare yaptığımız zaman e, diyetisyenimiz çocuğu çağırıyor. Hocanın nezdinde işte evladım bunu bunu yapacaksın diyor. Anne sen de bunu bunu yapacaksın deyip yemek düzenlerini bir şekilde düzelten kardeşlerimiz çok. Çocuklarımızı sporla yönlendirelim. Yani spor yapan çocuklarımız kirlensin, üstü yırtılsın, e, ufak tefek kazalar, belalar da olabilir ama e, spordan çocuklarımızı uzaklaştırmayalım. Hep destekçileri olalım gençlerimizin. Basından uğraşan çok arkadaşlarım oldu. Ama sizi tanıdığım günden bu yana sizin bir çizginiz vardı. O çizginin hiçbir şekilde dışına çıktığınızı görmedim. Yani bu işlerde ne derler? İşi ehline vermek gerekirse size verilmesi gerekir diye söyleyebilirim.
Kupa koleksiyonlarınıza yenilerini eklemişsiniz. Bize bahseder misiniz bu güzelliklerden?
Ya bu sene e, altyapımızdaki takımlarımızın başarıları. Yani buna biz o kadar alıştık ki birkaç senedir artık bu bize sıralanmış gibi gelmeye başladı. Ama tabii bunların hepsinin bir anısı var. E, iyisi, kötüsü, acısı, tatlısı olan e, kupalar bunlar. E, bu kupada emeği geçen bütün kardeşlerimin hepsini alnından öpüyorum.
Anısı dediniz, biz de merak ettik şimdi. Hepsinde ayrı bir emek, ayrı bir başarı vardır illaki.
Ya tabii ki şöyle söyleyeyim, yani bu bunda yapılan mücadeleler, sakatlanan kardeşlerimiz var, e, akıtılan terler var, dökülen gözyaşları var, sevinçler var.
Dinlemek
Hepsi bir arada. O yüzden hepsinin bir anısı bizde saklı.
Sizin bütün kupaları toplarsak bir kitap yazılır herhalde.
Sanırım yazılır. Evet. Sanırım yazılır.